Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. Bugün günlerden cumartesi, hayırlı uğurlu gününüz olur inşallah. Daha çok erken erken saatlerdeyiz. Çalışmam lazım. Yeni bir haber geldi haber sitemize. Türkiye'den geldi arkadaşlar. Evi olan, dairesi olan Türkiye'de sonuna kadar izlesin. Bakın Türkiye'de neler oluyor, neler bitiyor. Siz de öğrenin. Videoyu sonunda beğenirseniz bir like verin. Yorum yazarsanız sevinirim. Abone olmadıysanız şimdi sizler de abone olursanız tabii ki gurur duyarım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hemen yayına giriyorum. Kiracı evi boşaltmak için ev sahibinden 114 bin İsviçre frankı istedi. Evi boşaltmak için 4 milyon lira talep ediyorlar. Yani şimdiki kura göre 114 bin İsviçre frankı 4 milyon Türk lirası. <clears throat> Pardon. İstanbul'un merkez ilçesinde bir kiracı kendi evimde yaşamak istiyorum, evimi boşalt diyen ev sahibinden 4 milyon lira talep etti. Bir başka kiracı ise 150 bin dolar almadan çıkmam diyor. Arkadaşlar doğru duydunuz, 150 bin dolar. Bu kiracı senin evinden çıkacak, başkasının evinden değil. Üstelik bunlar sadece karşımıza çıkan iki örnek. Avukatlar ve emlak danışmanları benzer durumların hızla arttığını, ev sahiplerinin tahliye bedelleri nedeniyle mağdur olduğu belirtiyor. Hürriyet'in haberine göre gayrimenkul hukuku uzmanı avukat Hikmet Güngör, geçmişte iş yeri için ödenen hava parasının artık konutlarda da uygulandığını söyledi. Güncel durumda tahliye davası açan mal sahipleri davayı kazansalar bile dava süreci en az 3 yıl sürmekte. Bunu bilen kiracılar maalesef bu durumu kötüye kullanabiliyorlar diyen Güngör, baktığı dosyalardan şu örnekleri paylaştı. <clears throat> İstanbul'un merkezi ilçesinde bir evi olan müvekkilim kiracısının çıkmasını istiyor. Çünkü evine kendi geçecek. Olur ya, Avrupa'dan geri dönüş yaparsın, evin vardır. Kendin oturacaksın. Seneye dönüş yapacaksın. Kiracı taşınmazdan çıkmak için 4 milyon lira istedi. Üstelik bir de tarihe göre tarife hazırlamış. Hemen çıkmak için 4 milyon lira, 2024 yılı Kasım ayında çıkmak için 2,5 milyon lira, 2025 Kasım ayında çıkmak içinse 300 bin lira talep etti. Arkadaşlar ta gelecek senenin Kasım ayında çıkarsa adama, beyefendiye daha 300 bin lira vereceksin.
<clears throat> Arabulucuda anlaşma sağlanamadı ve dava yoluna gidildi. Bir başka dosyamızda kiracı eve 500 bin dolar masraf yaptığını iddia edip bu bedeli istedi. Nasıl 500 bin dolar masraf yaparsın ya? Evi sen yıkıp yeni ev mi yaptın oraya? Yeni bir evde böyle bir tadilat rakamı imkansız. Bunun adı tahliye fırsatçılığı. İstanbul Emlak Brokerleri Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Ulvi Özcan, taşınma parası istemenin kira piyasasında olağan bir hal olduğunu söyledi. Kiracıların uzun süren yargı süreçlerini suistimal ettiğini belirten Özcan, bir ev sahibinin yaşadığı mağduriyeti şöyle anlattı. Ev sahibi evini satmak istiyor. Evde bir kiracı var. Önce kiracı evi göstermek istemedi ve yer gösterme davası açıldı. 1,5 yıl sonra çilingir ve polis eşliğinde eve girdik. Şimdi de evden çıkmak için 150 bin dolar istiyor. Yeni bir eve çıkarsam muadilinin kirası 5 katı diye bir savunması var. Ama bu durum ev sahibinin suçu değil. İstediği rakam başka bir ilçedeki ev fiyatı, özellikle merkezi ilçeler ve lüks konutlarda böyle uçuk rakamlar görüyoruz. Daha uygun fiyatlı evlerde de taşınmak için bir bedel isteniyor. Tahliye için mülk sahibinde evin değerinin ortalama %5 ile 10'u kadar rakamlar talep edildiğini biliyoruz. Kabul eden etmek zorunda olan da var, dava yoluna gidenler de var. <coughs> Arkadaşlar bu haber bu gece geldi. Türkiye'den bu konuyu burada İsviçre'de yaşayan bir genç arkadaşımla konuşmuştum. Geçen de tesadüfen bana şöyle dedi, babası daha seneler evvelsi İsviçre'ye gelmiş. Tabii ki şimdi senelerden beri emekli. Burada çalışmış, para biriktirmiş, harcamamış. Yani oradan sıkmış parayı, buradan sıkmış parayı. İstanbul'dan birkaç tane daire satın almış. Aynı olay ve bana arkadaşımız şöyle dedi. Abi dedi, devamlı pahalılık olduğu için dedi, ev kiraları da dedi pahalaşıyor ve istediğin parayı da alamıyorsun ve maalesef kiralarda da evlerde de, kiralarda değil evlerde, dairelerde yok kapının kolu kırılıyor, yok şu bozuluyor, yok onu tamir etmen lazım. Bana şöyle söyledi arkadaşlar. Abi dedi artık dedi bıktık usandık dedi.
Kiracıları dedi çıkaracağız dedi. Veyahut da onlara dedi ikram edeceğiz dedi. Onlar satın alsın, alabilirlerse daireyi. Alamazlarsa daireden çıksın, evden çıksın. Biz dedi artık dedi bıktık dedi, daireleri satacağız dedi. Artık dedi uğraşmaya dedi kuvvetimiz de kalmadı. Çocuk tabi burada çalışıyor, full çalışıyor. Abi dedi Türkiye izine gittiğimiz zaman yok o dairede şu yapılacak, bu yapılacak, bozuldu. Yok ekip getir, yok adam getir, yok alet al, yok makine al, yok onu değiştir, yok bunu değiştir. Yani uzun lafın kısası abicim dedi izinimizi dedi böyle şeylere harcıyoruz dedi. Dinlenmeye de vaktimiz yok dedi. Şimdi tabii bir taraftan da <coughs> kiracılara acıyor. Her şeye zam geliyor. O da kiraya zam yapması lazım. Biliyor. Adamın kaç para kazandığını da biliyor. Veremeyeceğini de biliyor. Şimdi ev sahibi de ortada kalıyor. Bunda da bir vicdan azabı var. Kiracı da ne yapsın? Kiracı da veremiyor bu sefer ev kirasını. Her şeye zam gelmiş. Arkadaşlar bu sefer tabii ki ev sahibi de mağdur kalıyor, kiracı da mağdur kalıyor. Ama tabii ki bu fırsattan da faydalanmak, bu şekilde para istemek yani bence çok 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 ayıp. Başınıza böyle bir şey gelirse tek yapılacak bir şey var. Hemen bir avukat tutacaksınız ve avukatla arkadaşlar bu işi halletmeye bakacaksınız. Yoksa derim ki hiç şansınız yok ve görüyorsunuz yani kazansanız bile 3 seneye kadar uzatır. Bu kanun, bu kural maalesef İsviçre'de de var. Evden birisini çıkarmak istersen <clears throat> 2 seneye kadar uzatabiliyorlar. Yok ev bulamadım, yok şu, yok yok şu bu yok, yok orası uzak iş yerime. Yani 2 seneye kadar İsviçre'de uzatabiliyor. İsviçre'de yaşayanlara bilgi olsun şimdi. Türkiye'de de 3 seneye kadar uzatabiliyor. Yani 3 sene bayağı bir seni uğraştırır. Evinden ondan sonra 3 sene sonra tekme tokat dışarı atarsın. Orası başka. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Başınıza böyle bir şey gelirse en iyisi bir avukat tutun, avukat uğraşsın. Hiç fazla başınızı ağrıtmayın çünkü şansınız yok. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sizler de tekrar söylüyorum, bana yorumlarda yazarsınız. Ne düşünüyorsunuz? Siz olsanız ne yaparsınız? Ben de merak ediyorum. Sizler bakalım ne yazacaksınız. <coughs> Arkadaşlar hepinize hayırlı günler. Bugün cumartesi, yarın pazar. Hepinize hayırlı hafta sonu olsun. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.